Hazır hazır Başla Koltaklar çevirdi, bujiler çat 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 dedi Gaza bastım, her yer inledi Kırmızı bayrak bana dur dedi Ama durmadım, gaza yasladım Bana baktılar, ben solladım Ve de sandılar, ben tosladım Yanlıştılar yolu tozladım ben... Hadi, hadi, hadi başla, gaza götür Hadi pisliği, so Hadi başla, <laughs> gaza götür Hadi pisliği, atinaşlar İstanbul'a tak, numara başla Koltuğa çevir koçum bomba İstanbul koçum kaç yara Göbe bak gaza bak Farları yaktı yerim yok Yollar benim sefer kaldık burada bırak yo Beni bu yolda gören kim ne herkes pişman İlerliği aldığımdan beri arkası dolmuş düşman Sen gelinle kal benimle oynama beni bu yolda zorlama Onları sıvıdığımdan beri ben çok yol aldım Haydi sopla Otomatik bir de serten şansın yoktu sakın korkma Dost kuvvet atakta İstanbul'u. Sen de bakma sağına soluna durma Çakala yatma istenen her yolda kasırgandan bulan <laughs> ha ha Sözlerim gün beygir çıkma sakın karşıma Savunmasız yollar müzik varsa tam da asırla Sen de gel yanıma yolları yaralım gibi vurdum sona Kimse geçemez bize Ankara İstanbul 20 dakika İstanbul'a tak da number one pizza ha <laughs> ha ha Bitvoyla son bulur yarışım sağ <laughs> sana İstanbul'a tak bir numara baş Koçum kaç kenara Akşam bak dedi gözümü açtım Karanlık caddeme daldım daldım kurudum eridim Kar